Gündeme gelen genel af tartışmaları yeni bir boyut kazandı. İmralı heyetinde yer alan DEM Partili Sırrı Süreyya Önder'in açıklamasını hatırlarsınız. Siyaset ve hukuki boyutun tanınmasına dikkat çekmişti Önder. Öcalan'ın açıklamasında bu kısım yoktu ancak Önder önemli bir not olarak Öcalan'ın bu konuyu ilettiğini aktarmıştı. Silah bırakmaya yönelik çağrının hukuki karşılığı olarak genel af konuşuluyor. Gazete Duvar yazarı Nergis Demirkaya af değil, yeniden yargılama olabileceğinin kulislerde tartışıldığını yazdı. Demirkaya bunun da AİHM kararlarının uygulanmasıyla başlatılacağını söyledi. Yeni çözüm sürecinin tarafları şunları konuşuyor şimdilerde. PKK'nın silah bırakması kararı ile birlikte bir af sürecinin de gündeme gelmesi gerektiği dile getiriliyor. AKP af konusunun gündemlerinde olmadığını açıklıyor. Bu nedenle de yeniden yargılama yolları araştırılıyor şu sıralar. Burada da AİHM'in verdiği ihya kararları devreye giriyor. Yeniden yargılamalarla farklı bir af formülünün devreye sokulacağı belirtiliyor. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'ndan çok sert rejim eleştirisi geldi. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hedef aldı Dervişoğlu. Kenan Evren mezarından kalksa yetiştirdiği bu en büyük eseriyle yani Erdoğan'la gurur duyardı. Erdoğan tam onun arzu ettiği gibi bir dikta rejimi kurdu dedi. Yeni çözüm süreciyle ilgili eleştirileri var Dervişoğlu'nun. Sayın Erdoğan, kanımıza sebep olan teröristle barıştın ama fitreye muhtaç hale getirdiğin emeklilerimizle bir türlü barışamadın. Borç içinde yüzen işçilerimizle bir türlü barışamadın. Putin, Sisi, Netanyahu ve Trump'la barıştın. Bir Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le barışamadın sen Recep Tayyip Erdoğan. Yedi düvelle barıştın ama Türk milletiyle barışamadın ifadelerini kullandı. MHP lideri Devlet Bahçeli için de Bağdat güzeli tanımlaması yaptı Dervişoğlu. Bu ittifakın bileşenleri en çok barış diyorlar, demokrasi diyorlar. İmralı güzeli, Bağdat güzeli hepsi aynı tondan konuşuyor dedi. Erdoğan'ın terörü bitirmediğini, aksine teslim olduğunu vurguladı. Erdoğan'ın Türkiye'yi terörden kurtarmadığını, terörü devletleştirdiğini kaydetti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu diploma soruşturmasında ifade verdi. Kendisine yöneltilen resmi belgede sahtecilik suçlamasını reddetti. Sürecin hukuk devleti ilkeleriyle bağdaşmadığını belirtti. Bugün burada ifade vermesi gerekenler bu hukuksuz raporu hazırlayanlardır dedi İmamoğlu. Yaklaşık bir saat sürdü İmamoğlu'nun ifadesi. Neyle suçlandığım dahi belli değil. Buraya her ne olursa olsun hukuk devletine ve yargı makamlarına olan saygımdan dolayı geldim ifadelerini kullandı. Son bir ay içinde 3 kez ifadeye çağrıldı İmamoğlu. Hakkında yürütülen bu sürecin niteliği ve zamanlaması da bu gerçeğin bir başka kanıtıdır dedi.
Geçirdiği kalp kapakçığı ameliyatı sonrası bir aya aşkın süredir kimsenin görmediği Devlet Bahçeli'nin ne zaman döneceği belli oldu. Hiçbir yerde görüntü vermiyor Bahçeli, 5 haftadır da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantılarına katılmıyor. Öldüğü iddiaları havada uçuşuyor. MHP'nin yaptığı açıklamaya göre Siyaset ve Liderlik Okulu'nun 21. dönem eğitim programı Nisan ayında başlayacak. Bununla ilgili bir duyuru yapıldı. Bahçeli'nin açılışa katılacağı açıklandı. 11 hafta sürecek eğitim programının ilk dersinde Bahçeli de yer alacak. TÜİK'in enflasyonuna göre yılbaşından bu yana geçen 2 ayda asgari ücretin alım gücü 1527 lira azaldı. 20.577 liraya düştü. En düşük emekli aylığı da 1000 lira eridi. 13.470 liraya indi. Ekonomi gazeteciliğinin duayen isimlerinden Erdoğan Süzer'in TÜİK verileriyle yaptığı hesaplama bu. ENAG'ın enflasyon rakamlarıyla hesap yapılınca durum daha da vahim. DİSK de ücretliler için ekonomik kaybın boyutunu hesapladı. DİSK'in raporuna göre net asgari ücretin enflasyon karşısındaki kaybı Şubat 2025 itibariyle 1640 lira oldu. Şubat ayında asgari ücretlinin eline geçen net ücret sadece 20.465 lira. Memur maaşlarında da durum berbat. Memurların eline geçen en düşük reel maaş Şubat itibariyle 38.711 liraya düştü. 2 ayda memur maaşlarındaki kayıp 5.000 liranın üzerinde. En düşük emekli aylığına bakalım. 2 ayda toplamda 1074 lira azaldı aylıklar. Hazır sigaraya okkalı zamlar gelmişken vergi uzmanı Ozan Bingöl'ün hesabını da aktaralım buradan sizlere. Bir paket sigaradaki vergiyi hesapladı Bingöl. 20 adet sigaranın 16'sı doğrudan devlete gidiyor. Dün sigaraya paket başına 8 lira zam geldi. En ucuz sigara 75 lira oldu. Tayyip Erdoğan'ın canını çok sıkan bir anketle devam edelim. Bir yanda yeni çözüm süreci, diğer yanda eriyen maaşlar halkın iktidara bakışını şekillendiriyor. Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat'ta yaptığı çağrının ardından ilk Cumhurbaşkanlığı anketi kamuoyuyla paylaşıldı. Ser araştırmanın anketine göre hem Ekrem İmamoğlu hem de Mansur Yavaş Tayyip Erdoğan'ı geçiyor. Ankete katılanlara Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi adaya oy verirsiniz sorusu yöneltildi. İmamoğlu ile Erdoğan'ın yarıştığı seçimde İmamoğlu'na destek %46, Erdoğan'a destek ise %42. Mansur Yavaş ve Erdoğan'ın yarıştığı seçimde ise Yavaş diyenlerin oranı %48,5, Erdoğan diyenlerin oranı %41,5.
ABD Başkanı Donald Trump ikinci dönemine serseri mayın gibi başladı. Gazze'yi gözüne kestirdi, Kanada'yı, Avrupa'yı, Grönland'ı, Panama'yı, Ukrayna'yı, Çin'i tehdit etti. Yeni bir dünya düzeni kurmak için herkese saldırıyor. Trump'ın Çin'e yönelik gümrük tarifesini %10'dan 20'ye çıkarması üzerine Çin'in Washington Büyükelçiliği bir açıklama yaptı. Eğer ABD'nin istediği şey savaşsa ister gümrük vergisi savaşı, ister ticaret savaşı, isterse de başka bir savaş türü olsun, sonuna kadar savaşmaya hazırız denildi açıklamada. Çin savaş hazırlıklarına da başladı. Başkan Li Qiang, Ulusal Halk Kongresi'nin yıllık toplantısının açılışında hükümet çalışma raporunu sundu. ABD bir tarife savaşı, ticaret savaşı veya başka bir tür savaş dayatmakta ısrar ederse Çin sonuna kadar savaşacaktır ifadelerini kullandı. Trump'ın gümrük tarifelerine yaptığı zamma Pekin yönetiminden anında misilleme geldi. ABD'den gelen gıda ürünlerine %15'e varan ek gümrük vergileri getirildi. Süt ürünlerinde ise ek vergi %10 artırıldı. Bunun yanında Çin, 13 ABD firmasına yönelik ticaret kontrollerini genişletti. Dünya Ticaret Örgütü'ne de şikayette bulundu. Ayrıca 3 büyük Amerikan şirketinden kütük ve soya fasulyesi ithalatını durdurdu. Çin'de Trump'ın asıl amacının Çin'i dünyanın fabrikası olma konumundan uzaklaştırmak olduğu konuşuluyor. Çin'in hamlelerine ABD'den gelen tepki de sert. ABD Savunma Bakanı Çin'le herhangi bir savaşa hazırlıklı olduklarını söyledi. Barış isteyenler savaşa hazırlıklı olmalı. Biz hazırlıklıyız. Eğer Çin veya başka bir ülkeye karşı caydırıcılık istiyorsak güçlü olmak zorundayız dedi. ABD Başkanı Trump'ın barışın güçle birlikte geldiğini anladığını belirtiyor Savunma Bakanı. Bu nedenle Amerikan ordusunun yeniden inşa edildiğini duyuruyor. Pasifik'in iki tarafında ipler böylesine gerilirken Amerikan yargısı da Trump'ı durdurmaya çabalıyor. ABD Yüksek Mahkemesi'nden kritik bir karar geldi. Mahkeme, Kongre tarafından daha önce onaylanan milyarlarca dolarlık dış yardımın durdurulması yönündeki talebi reddetti.